Birinci soruda fonksiyonlar birbirine eşleyip sınırları bulalım. X kare eşittir x'ten x'i bu tarafa atarsak arkadaşlar x kare eksi x 0 bulunur. X parantezinde x eksi 1 0 bulunur. X1 0 gelir. X1 de 1 gelir. Yani şurası 0 noktası. Şu noktanın da 1 noktası olduğunu bulduk. Taralı alanı bulmak için integral üstteki fonksiyonu önce yazacağım arkadaşlar. Üstteki fonksiyon y eşittir x fonksiyonu 0'dan 1'e kadar üstteki fonksiyonu önce yazdım x eksi alttaki fonksiyonu sonra yazacağım. Yani x kare çarpı dx. Bu integrali alacak olursak x'in integrali x kare bölü 2 eksi x küp bölü 3 0'dan 1'e kadar. 1 yazarsam 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3. İşlemler yaptığımız zaman cevap 1 bölü 6 gelir. A şıkkı. İkinci soruda fonksiyonları birbirine eşleyelim. X kare eksi 2x artı 2 eşittir x'ten x'i bu tarafa atarsak x kare eksi 3x artı 2 eşittir 0 bulunur. Bunun çarpanları ayırırsak çarpanları eksi 2 ile eksi 1'dir. Yani x eksi 2 çarpı x eksi 1 eşittir 0 bulunur. Bunları 0 eşleyecek olursak köklerimiz ne gelir? Bir 1 gelir, bir de 2 gelir. Yani şurası arkadaşlar 1 noktası. Şurası da 2 noktası. Taralı A alanı integralden 1'den 2'ye kadar üstteki fonksiyonu önce yazıyorum yani x'i. Eksi alttaki fonksiyonu sonra yazacağım. Çıkartarak x kare artı 2x eksi 2 dx. Bu integrali alacak olursak önce düzenleyelim. Eksi x kare artı 3x eksi 2. İntegrali eksi x küp bölü 3 artı 3x kare bölü 2 eksi 2x. 1'den 2'ye kadar. 2 yazacak olursak eksi 2'nin küpü bölü 3 artı 3 çarpı 2'nin karesi bölü 2 eksi 2 çarpı 2 eksi 1 yazacak olursak 1 bölü 3 artı 3 bölü 2 eksi 2'den işlemleri yaptığımız zaman 1 bölü 6 bulunur. E şıkkı. Parabolümüzü çarpanlara ayıracak olursak 1 eksi x çarpı 1 artı x şeklindedir. Bunun da kökleri eksi 1 ve 1'dir. Parabolde x yerine 0 yazacak olursak arkadaşlar, y ekseninde nerede keser? 1'de keser. Doğrumuzun denklemini yazacak olursak doğru denklemi neydi? Mx artı n'di. M eğim, eğimi bularsak buralar 1 1 olduğu için eğim tanjanttan 1 gelir. Yani y eşittir x. Y ekseninde 1'de kesiyor bakın. Artı 1'dir. Taralı A alanını bulacak olursak integral eksi 1'den 0'a kadar üstteki fonksiyon parabol 1 eksi x kare önce yazıyorum. Alttaki doğrumuz x artı 1 çıkartarak yazacağım. Çarpı dx. İntegralini alacak olursak önce düzenleyelim. Birler gidiyor. Yani eksi x kare eksi x'in integralini alacağım. O da eksi x küp bölü 3 eksi x kare bölü 2 eksi 1'den 0'a kadar. 0 yazarsak 0 eksi, eksileri dağıtırsak hepsi artı olur. Eksi 1'in küpü bölü 3 artı eksi 1'in karesi bölü 2. Yani eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 2'den cevabımız 1 bölü 6 gelir. A şıkkı. Dördüncü soruda fonksiyonları birbirine eşitleyecek olursak x küp eşittir x kareden bu eşitliği sağlayan değer 1 değeridir. Yani şurası 1 noktasıymış. 0 ile 1 arasındaki 1 bölü 2 sayısını düşünecek olursak 1 bölü 2'yi fonksiyonlara yazdığım zaman 1 bölü 2'nin karesi daha üstte çıkar. O yüzden üstteki fonksiyon y eşittir x kareymiş. Alttaki fonksiyon y eşittir x küpmüş. Taralı A alanı integralden 0'dan 1'e kadar üstteki fonksiyon x kare, alttaki x küp dx. İntegralleri alacak olursak x karenin integrali x küp bölü 3 eksi x küpün integrali x üzeri 4 bölü 4 0'dan 1'e kadar 1 yazarsak 1 bölü 3 eksi 1 bölü 4'ten 0 yazarsak 0 çıkar. Buradan da 1 bölü 12 bulunur. A şıkkı.